Kıymetli muhtarlarım, muhtarlarla ilgili yapılacak hizmet içi eğitimin hayırlı olmasını, başarılı olmasını diliyorum. Bilgi her zaman insanı güçlü kılar. Belirlenen, uymanız gereken kurallar vardır. Yasal düzenlemeler vardır. Bu sizin işinizi hem kolaylaştırır hem de sizin yasal olarak güvenli iş yapmanıza vesile olur. İşte hukuken yanlış olduğunu bilmiyordum. Bunlara düşmemek için arkadaşlar hizmet içi eğitimin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sizlerin görev yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğinin bilinmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşin başında bunları bilirseniz görev yapacağınız 5 yıl boyunca da daha rahat edersiniz. Muhtar mahallesinin, köyünün abisidir, büyüğüdür. Muhtar küçük hesapların içinde olmaz. Muhtar kavganın, huzursuzluğun, sıkıntının tarafı olmaz, çözücüsü olur. Siz bulunduğunuz mahallenin, köyün yöneticisisiniz. Oranın huzurunu, mutluluğunu sağlamakla görevlisiniz. Oranın devletle, valilikle işbirliği içinde, uyum içinde çalışmasını sağlamakla görevlisiniz. Kıymetli muhtarlarım, mahallenize, köyünüze sahip olacaksınız, hakim olacaksınız. Eğer bizim el uzatmamız gereken orada bir vatandaşımız varsa önce muhtarın onu bize bildirmesi lazım, ilgilenmesi lazım. Devletimiz hamdolsun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük ve güçlü bir devlettir. Bu devleti daha ileriye götürmek hepimizin boyun borcudur. Ve hiçbir vatandaşını bu devlet sahipsiz bırakmaz. Hiçbir vatandaşını, ihtiyaç sahibi ise gerçekten el uzatılması gerekiyorsa bu imkanlarımız var. Köy muhtarımız, mahalle muhtarımız kendi mahallesinde ne oluyorsa bileceğiz. Ben de size bu sorumluluğu veriyorum, yasal da sorumluluğunuz. Orada öyle bir şey olduğunda önce muhtara soracağım. O neyin nesiydi, niye bize bildirmediniz? Orada ihtiyaç sahibi, çaresiz bir vatandaşımız var. Biz gideceğiz, o vatandaşımıza çare olacağız Allah'ın izniyle. Uyuşturucuyla ilgili büyük bir mücadele veriyoruz. İyi de gidiyoruz ama maalesef bu mücadele öyle kolay bir mücadele değil. Bu konuda da okullarımızın etrafları olsun arkadaşlar. Çocuklarımızın sokaklarda oynadığı yerler olsun. Bu hususlara da çok azami gayret gösterin. Kendi mahallelerinizde bu konuyla da ilgili elinizden gelen gayreti mutlaka gösterin. Başarılar diliyorum.